Aslında bunun e, temelinde ilk kripto para olan Bitcoin'in de manifestosunda yatan merkeziyetsiz finans aşkı, merkeziyetsiz finans tutkusu var işin doğrusu. E, ama iki aslında ayrı bilim dalının birleşimiyle oluşuyor diyebiliriz kripto paralar. Biri blockchain, bir depolama teknolojisi aslında, blok zinciri teknolojisi. Diğeri de kriptoloji, bir şifrelendirme sistemi güvenlik için. Bunların ikisinin birleşiminden ortaya çıkan şey de aslında yeni bir finansal sistem. Daha doğrusu finans alanında kullanmaya çok uygun bir sistem. E, kripto paralar diyoruz. E, bunun e, aslında nasıl oluştuğu da bankalardan, geleneksel finans e, araçlarından veya aktörlerinden e, bazı istedikleri e, faydaları, kullanım vakalarını alamayan e, kullanıcılar veya e, finans okuryazarları diyelim, e, böyle bir yol üzerinde çalıştılar. Bitcoin'in ortaya çıkışından sonra da aslında gitgide daha genişleyen bir ölçekte merkeziyetsiz finans kavramını duyar olduk.